Gördüğünüz gibi P U B G'deyiz ve U C alacağız arkadaşlar. Hemen U C'mizi almaya başlayacağız. Bak. Bir dakika arkadaşlar. Ya yanlış yazdım, dur. Tamam. Arkadaşlar hmm, girmedi neyse, bir dakika. Bir daha deneyelim. Oluyor böyle şeyler. Ben bir tane do ben bir tane yazmışım. O yüzden ya. Tamam, hemen giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne diyor şimdi? Bir tane ondan diyor. Bir tane ondan diyor. Bir tane de bundan diyor. Tamam, bastık. Giriyor arkadaşlar. <clears throat> Geldi. Gir, gir, girdi arkadaşlar. Hesaba. Yeni güncellemeyi deneyiniz. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sezon oldum. Ve Asus'tasına kasıyoruz arkadaşlar bu arada. Neyse. Hemen çıktık. Buradan da çıkalım. Buradan da çıkalım. Bir dakika arkadaşlar.
Hepsi süresiz.
Aa, kankalar bir dakika.
Lan lan.
Bir dakika video çekiyorum, bekleyin.
Ne giriyoruz?
Bekle, video çekiyorum.
Kardeşim hadi diyorum, mal mısın?
<clears throat> Lan video çekiyorum, durun lan. Videodan sonra gelin, bekleyin. Video çekiyorum, dur. Arkadaşlar bunlar beyinsiz ya. Neyse e, hemen üç yüz U C'mizi ay iki yüz U C'mizi alıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Aldık. Alıyoruz şu an. Ve Bismillah dedik. Aldık arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Hayırlı olsun diyoruz. Royal Pass'ımızı yükselteceğiz. Üste bakın arkadaşlar. üç yüz yirmi dokuz U C'm oldu. Royal Pass'ı yükselteceğiz şimdi. Arkadaşlar şu an e, üç yüz altmış diyor. Bizde kaç var? E, hepsini alıyoruz ve Bismillah dedik. Yaptık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Gördüğünüz gibi aldık. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çok heyecanlıydım. Hep bunu beklerdim. Babam da bana bir tane sürpriz yapmak istedi. Arkadaşlar ve alındı.
Arkadaşlar, inşallah abone olup like atmışsınızdır. Neyse. Aldık arkadaşlar. Bazılarını alamamışız. Çünkü full yapma full, full yapamadığım için. Neyse. Geri kalan U C ile bir şey yapabiliriz. Royal Pass'ı yükseltebiliyor muyum bir daha bakalım. Hmm, Royal Pass'ı yükselt diyoruz. Yok arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi geri kalan U C ile ne yapalım? Bilmiyorum ne yapacağımızı ama harcayalım. Harcarız. Gelin arkadaşlar, harcayalım şöyle. Oo, bırak harcayalım ya. Ne diyorsunuz? Basayım mı ya? Ne diyorsunuz? Güzel bir şey çıkar mı? Ya bundan mı bassam diye de düşünüyorum biraz da. Tamam. Tamam, bastık. Ve geldi. Girdi arkadaşlar daha doğrusu. Bundan bir şey çıkmaz bence. Düşünüyorum ama. Biraz sesini açalım. Açtık. Basmayalım bir daha. Hmm. Bugatti açalım isterseniz. Ya da başka bir şey açalım. Ben şu şeylerden istiyorum ya. Hep şundan istemişimdir ha. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Emojileri giderim. Oğlum, çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Kısalım biraz. Kısayım. Kıs kıs kıs. Heh. Neyse, bunlara niye sağlamıyoruz? Normalde yetiyor da. Niye alamadığımı ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hmm. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Bay bay.